Yusuf bisiklete biniyor. Panda bisiklet. Ama çocukların buna motor diyor. Motor niyetine kullanıyorlar, değil mi baba? Sür bakayım geri geri. Yunus da yeni yeni öğrenmeye başladı. Ayağıyla pedal çevirmeyi.
Yap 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 yap.
Ama kızım daha bilmiyor pedal çevirmeyi. Onu da abileri itikliyor. Değil mi kız? Mıncık.
Baba sen bu yere sok ayağını diyor ama bu yere sokuyorum ben.
Fıstık. He.
Ama ayağım var.
Ayağı varmış burada. Ezme kızımı sakın. Kızım senin bebeğini öttürüp duruyor Yunus abim. Pilini bitirecek. Daha bugün taktık lan pili. Daha Avusturya'dan geldi o bebek. Elin gavuru sağlam mal yapıyor.
Bu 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 bu.
Kaç ay oldu elinizde bir tek onu bozamadınız.
Bu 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 bu.
Eğit yavrum be, şaha kalkıyor. Şu telefonun kamerası da bir cins ya. Bir buharlaşıyor yakın çekim, bir uzak çekim. Dört kamera daha kötüymüş ya. Bir kamera daha iyi. Tek çekim olsun. Dur. Heh, tamam. Bak gene buharlaştı. Geri git bakayım. Aferin. İleri. İleri ileri. Bana doğru gel. Tamam, güzel. Senden sonra kız binecek. Değil mi baba? Sıra sende ondan sonra. Şşt, aa, parmağını elleme, kamera kapanır.
Sonra çarpılır.
Niye çarpılacak canım? Bunda elektrik yok. Bu şarjın elektriği düşük baba. beş on şey. beş on volt filan. Fazla hissetmezsin. Belki o kadar da yoktur. Oo, saat altıya on var. Daha babaanneniz gelmedi. Birazdan gelir. <laughs>
Baba anneciğim.
Evet, Yunus Bey'le bugün benim çalıştığım, temizlik yaptığım parka geldik. Sabahın yedisinde kaldırdım. Buraları temizliyorum. Çöp poşetim, fırçam ve küreğim burada. Yunus da bana, babasına yardım ediyor. Değil mi oğlum? Öbür parkı da temizleyeceğiz baba. Orada da var spor yeri. Orada da yaparsın. Oradakiler daha güzel. Bu taraftakileri de deneyeceksin mi? Gel. Yavaş, dikkat et. Tamam, onu dene bakayım. Oo, burada bacaklarını açıyor. <laughs> Aslanım benim be. Atlet olacak, kilot olacak, jimnastikçi olacak benim oğlum. Tamam, ona da bin bakayım. Baba da terledi ya. Oh, oh su gibi oldum ya. Sabahın köründe bu sıcak ne ya? Hadi kapatıyorum videoyu. İşe devam. Bu kadar ara yeter. Yusuf Bey hayatının ilk dersini yapıyor.
Efendim.
Öğretmeni ona ders vermiş. Araba resmi, altına araba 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 diye yazacak. En üstte ben yazdım. Ona bakıp yazıyor. Maşallah ne güzel de yazıyormuş benim oğlum. Profesör olacak, general olacak, mareşal olacak benim oğlum.
Tamam B'den sonra. Araba.
Heh, araba. Üç tane A harfi var baba.
A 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 A.
Aferin. Güzelce yap dersini. Yarın öğretmen bakar, yıldız verir benim oğluma.
Ha, pisi gelmiş. Dur seveyim pisi. Burada yedi mi? Niye? Ha, birazdan da yersin. Ah ye. Aferin.
Bunu evine götürmek istiyor. Ama sana diyor. Götürür de sen de.
Hmm.
Pisi pisi götür işte.
Pisi, pisi, pisi getir.
Ne? Evine götürüyor.
Ha, hadi evine, gö- evine götürün o pisi.
Şimdi getir de benim yanıma.
Ha, getir evine.
Sen senin evin.
Gel buraya yuh.
Hadi getir. Ha, geldi pisi. Pisi getirdi.
Anne tamam anneciğim.
Ha, açtım canım.
Bana çay yap.
Hı?
Çay.
Anne aşağıdan gelmiyor, oynuyor.
Olur. Cimri.
Anne aşağıdan gelmiyor, gidiyor oynuyor.
Oynuyorsun.
Esra. Esra. Esra.
Ha, ezana var da on beş dakika falan.
Evet, Kırpınar yağlı güreşleri başlıyor. Yağ pahalı olduğu için alamadık. Yağ sürüyor gibi yapacağız.
Evet.
Bu kaçıncısı düzenleniyor bilmiyorum da bir kere bile yenemedim şunları. Ama bu sefer iddialıyım. Yeneceğim hepsini. Gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Kiminle başlayayım? Yusuf.
Tamam.
Seninle başlayalım. Kızım sen o tarafa dayanın, bizi seyredin. Sizi de çağırın. Sen oraya geç. Dayan oraya. Yusuf gel. Önce hazırlık yapacağız. Hadi başlayalım. Ah, ah, ah. Az kaldı. Hadi, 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 hadi. Ulan be, ulan. Oh. Hemen yendim bari biraz uzatsaydın ya. Oh. Oh.
Yunus.
Ah. Ben babanım ya. Seni sevinsin diye yenildim. Yoksa yenilir miyim canım? Oh.
Şey yapıyordum.
Sen gel.
Tamam.
Sen gel. Şöyle biraz yağ sürünelim. Yağ sürüyor gibi yapalım buralarımıza. Yağ sürüyoruz. Böyle yağ sürüyoruz. Bayağı bir yağlandık. Evet. Başlayalım yavaş yavaş.
Çubuk.
Hazırlanalım.
Ay yanlış benim.
Hadi başlıyoruz.
Oldu.
Ah, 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 ah.
Tuttum. Hadi az kaldı. Hadi. Ulan bu da devirdi beni ya.
Suya yap. Suya yap.
Ölmeden birini yenmem lazım.
Suya, suya yap yaptı.
Yoksa gam yemeden oh gideceğiz bu dünyadan. Şimdi kızım seninle yapacağım. Sen ufaksın, seni rahat rahat deviririm ben ama neyse yapalım, en azından birini yendik diyebilirim. Uh, hadi yağ sürün sen. Ben iki sefer yağlandım zaten.
O nasıl yağ suyu be? Böyle yağ sürüyorum.
Tamam başlayalım.
Böyle yağ suyu be.
Çıkın sahadan. Sahadan çık. Hadi başlıyoruz gel. Hop, ah, hop, ah, hop, ah, ah, ah. Ha, ah, kalksana. Korkma kalk. Hop, ah, hop, ah, ah, hop, ah, hop, ah, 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 oy, oy, ay, tamam pes, pes. Of. Ah. Oh bir de öpüyor yenildim diye. Ayıp ya. İnsan bu benim babam der. Babama yenileyim. Hiç yenemiyor. Bari ben, beni yensin der. Çık oradan. Çık oradan. Of.
Ne yapıyordu? Ne yaptı abi ya?
De Kırpınar. Bilek güreşine girelim.
Telefon.
Belki bilek güreşinde deviririm sizi.
İlk önce ben.
Şuraya geç.
Geçtim.
Geçin şöyle. Şuraya geç. Hadi bakalım. Koy kolunu. Başlıyoruz. Başla. Uh, yoruldum ya ondan. Yoksa rahat yenerim seni. Sen gel.
Geldim.
Şuraya geç gel.
Geldim.
Hadi. Hazır.
Tamam.
Başla. Hmm. Ah. Uh.
Ya ya ya.
Ah. Gel kızım. Diyecekler küçücük kıza mı yetiyor gücü bunun?
Oh, hadi başlayalım. Küçücük kolunu ver, parmağımla mı yapsam, serçe parmağımla? Neyse, başlayalım. Başla. Hmm, oh, ah. Lan siz ne yediniz böyle? Hmm. Ha.
Ben limonata içeyim.
Oh, ulan hiç zorlanmadı da ya. Siz ne yediniz oğlum? Ben de yiyeyim. Kimseye anlatmayın babamızı yendik diye ha.
Tamam.
Ayıp olur.
Tamam.
Siz utanırsınız babalarını yenmişler diye. El kaldırmışlar diye. Uf. Ay, kapatalım artık.
Ben kapayacağım.
Boşuna çektik.
Baba ben kap ben kapayacağım.
Hepsini yeneceğiz diye kayda aldık.
Ben kapayacağım.
Boşuna çektik. Ben kapayacağım. Yendiniz zaten, kafam bozuk.